Yemekte kuru fasulye ve pilav var değil mi?
Evet öyle, bundan daha lezzetlisini bulamazsın.
Hemen getir Maria, açlıktan midem sırtıma yapıştı.
Gemi hala orada mıymış?
Gemi on altı gün daha limanda kalacak, stop. Yerinizi ayırmamız için beş yüz dolar depozito ayırmalısınız, stop.
Hmm.
Parayı yollayacak mısınız bayım?
Bunun için on altı gün daha var evlat.
on altı gün fazla bir zaman değil. Senin gibi biri için bile. Sen ölürsen geriye kim kalacak? Hiç kimse.
Olabilir. İnsanlar bazen beni öldürmek ister.
Hmm, bazen mi? Eğer bu bazense sık nasıl olur acaba?
Sen buraya bunu söylemek için mi geldin?
Hmm. Yok, hayır.
Bu bana mı?
Hı hı.
Ne var bunun içinde?
Bana kalırsa bir bomba.
Sanırım haklısın.
Hı hı.
Kim yolladı?
Dışarıdaki üç adam. Eh, sadece üç.
Sadece mi?
Evet, tıpkı El Paso'da olduğu gibi. bir Mart bin sekiz yüz seksen iki. Billy Mason, John Murray, Fred Carson. Hmm. seksen iki senin en iyi yıllarından biriydi. Nisan'da.
Bunu ne karşılığında getirdin buraya?
Bir at. Aa, nerede kalmıştım? Nisan'da Albuquerque'de. Dört kişi. Jackson, Johnson, e, Murdoch ve Champion.
Hı. Bunu geri götürmek için kaç at istersin?
Aa, hiç istemem. Zevkle yaparım bu işi.
Aynı yılın sonbaharında daha da iyiydin. Eylül'de, Kvarıl'da. Tam beş kişi. Milton, Warman, Firestone, McDonald ve Wallen.
Benim hakkımda bu kadar çok şeyi nasıl biliyorsun?
Hmm. Jack Beauregard'ı herkes tanır. Batı'da seni tanımayan hiç kimse yok.
Evlat, izin verirsen sana birkaç öğüt vermek istiyorum. Eğer seni bu kadar çok tanıyor olursa, seni çekemeyenlerin sayısı da o derece artar. Ölmemek için hep tetikte olman gerekir. Yoksa fazla yaşayamazsın.
Haklısın. İnsan hayatını olabildiğince uzun yaşamalı. Peki ondan sonra uğradığın kasabada kaç kişi aklamıştın? Altı, o, yo, yedi, yedi. Sonradan bir tanesi seni arkadan vurmaya çalışmıştı. Sepeti istemediğini söyledi. Ama henüz yüz elli kişiyi birden bir seferde haklamayı da. Biliyorum. Ta küçüklüğümden beri seni hep o durumda hayal ettim. Bir düşün, açık bir arazide. yüz elli tane ata binmiş serseri ve sen onlara karşısın. Ayrıca silah çekiyorsun. Tek başınasın. Evet, tek başına.
Peki neden sadece yüz elli kişi?
Neden mi yüz elli? Çünkü sadece yüz elli kişiler de ondan.
Evet, yüz elli kişiye karşı tek başıma. Belki de hiç fena olmazdı. Peki sen kimsin?
Ben mi? Hiç kimse.
Birileri olduğun zaman haber ver de seninle o yüz elli kişiyi kuşatalım.
Sahi mi? Hayır, bu olamaz. Onlarla tek başına karşılaşmalısın. Yoksa hiçbir anlamı kalmaz. Bunu da yıkamayı unutma tatlım. Vay vay, neler olmuş burada? Ne vardı o sepette? Yardım ister misin? Bir at buldum, bekle.
Hey, buraya bak!
Beni düelloya mı davet ediyorsunuz?
Sen Bogart'ın arkadaşı mısın?
Olmayı çok isterdim. Biliyor musunuz onun için ne derler? Henüz karşısındaki davranmadan o üç kere ayrı ayrı silahını çekermiş. Tıpkı şöyle.
Evet, düelloya başlayabiliriz.
Ee, şey ben... E, e, itiraf edin çocuklar, o, o sepeti götürdü, öyle değil mi?
Evet.
Doğru, haklısınız. Atını alabilirsin evlat.
Oh, sağ ol amigo. Ben bunu alıyorum. Yardım edin. Merak etme, ben sana yardım etmelerini sağlarım.
Yardım edin lütfen.
İyi bir insan çevresine daima yardımcı olmalı.